Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ösymnin paragraflarda en çok kullandığı ve devamlı olarak kullandığı kelimeler ve anlamlarını detaylı bir şekilde anlatacağız. Toplamda 117 kelime yazdık arkadaşlar. Sizlere çok çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Paragraflarda hata yapmamızın bir sebebi de arkadaşlar unutmayın bilmediğimiz kelimelerin anlamları, yani anlamını bilmediğimiz kelimeler var arkadaşlar. Şimdi bu kelimeleri göreceğiz. Videomuzu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Çok faydasını göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Anaç, verimli arkadaşlar. Adaptasyon, uyum sağlama, ortama uyum sağlama, ayak uydurma gibi. Adapte, uyarlanmış, ağdalı, anlaşılması güç, karmaşık olan, ahenk, uyum, belli bir düzen, belli bir uyum içinde olma. Akıcılık, sürükleyici olma, okuyanı sıkmama, aktüel, güncel, edimsel demek. Alafranga, batı tarzında, yani Türk geleneklerine uygun olmayan. Anlatı, hikaye, hikayeleştirme. Basma kalıp, özgünlüğü olmayan, değişiklik göstermeyen, bilineni tekrarlayan, bir diğer deyimle harcı alem, klişe yani arkadaşlar, basma kalıp, klişe. Bağdaşmak, uyuşmak, banal, bayağı, sıradan yani, betik, yazılı olan her şey, kitap, mektup gibi arkadaşlar. Biçem, üslup, tarz, anlatım biçimi. Bilinç akışı, kahramanın düşüncelerinin art arda ve düzensiz bir biçimde verildiği teknik. Bulgu, araştırma verilerinin çözümlenmesinden çıkarılan bilimsel sonuç yani netice. Burjuva, imtiyazlı, seçkin, soylu, ayrıcalıklı sınıf demek. Burjuva. Çekingen, ürkek, utangaç, çekimser, kararsız, eğilim göstermekten kaçınan. Çağrışım, hatırlatma, dile getirme, hatırlatma yani. Dağarcık, bellek demek. Yaşananları, öğrenilen konuları, bunların geçmişle ilişkisini bilinçli olarak zihinde saklama gücü, bilgi. Dikte etmek, birinci yazdırmak için söylemek, söyleyerek yazdırmak. İkincisi ise arkadaşlar birine, yani isteklerini zorla kabul ettirmek demek. Dinleti ne demek? Sanat eserlerini bir topluluğa çalma veya söyleme. Yani konserde, şarkıda veyahut bir hitapta diyebiliriz buna. Hitap etme. Dingin, durgun, hareketsiz, sakin, statik. Diyalog, karşılıklı konuşma. En az iki kişinin birbiriyle karşılıklı olarak konuşmasıdır. Doğaçlama, hiç hazırlanmadan birdenbire ve içine doğduğu gibi söyleme. Dile geldiği gibi.
Yani burada geleneksel tiyatroda buna tuluat diyoruz. Dejenere, yozlaşmış, aslını koruyamamış. Duruluk, gereksiz sözcüklere yer vermeme, en kısa yoldan aktarma. Duyarlılık, uyum, duyum ve duyguları algılayabilme yeteneği, hassaslık, hassasiyet. Duyuş ise seziş, sezme işi. Düş, hayal arkadaşlar. Gerçekleşmesi istenen şey, umut. Gerçek olmayan şey, imge ya da hayal etme. Düşsel, düş ile ilgili yani hayali. Peki düşünsel ne demek? Düşünce ile ilgili. Düşünce sonucu ortaya çıkan, düşünceye dayanan fikri bir diğer ifadeyle. Empoze. Empoze etmek ne demek? Zorla kabul ettirmek. Etik, ahlaki. Ebru, kağıt süslemeciliğinde kitre, kola ve benzeri yapıştırıcılarla yoğunlaştırılmış su üzerine neft yağı ile sulandırılmış yağlı boya damlatılarak yapılan ve kağıda geçirilen süstür. Eleştiri, bir edebiyat veya sanat eserini her yönüyle anlaşılmasını sağlamak ve değerlendirmek amacıyla yazılan yazı türüdür. Buna tenkit deriz tarihte. Kritik de denir arkadaşlar. Estetik, sanatta ortaya konulan güzellik. Evrensel, bütün insanlığı ilgilendiren, alem şümül, cihan şumul, universal yani masal, evrensel, destan, ulusal gibi arkadaşlar. Ego, ben demek, ben. Yani hep ben demek. Başkası için değil de sadece kendisi için istenilen ego. Edimsel ne demek? Hareketli, fiili, eğreti, geçici, sınırlı. Erek, amaç, maksat. Fenomen, olay, olgu. Fonetik, ses bilgisi, fantastik, gerçekte var olmayan, gerçek olmayan, hayali. Geriye dönüş, yazarın anlattıklarının şimdiki zamanından ayrılarak geçmişe gitmesi. Güdüm, yönetme işi, idare. İkincisi ise bilişimde, ikinci bilişimde bir olaylar dizisini, bir süreci veya bir aracı yönetme ve düzenleme ile ilgili işlevlerin bütünü. Gerçeküstü, gerçeği aşan, gerçeğin üstündeki gerçek. Yani edebiyatta buna sürrealite diyoruz. Göreceli, kesin olmayan, kişiden kişiye değişebilen, öznel yani. Gözlem, bir nesnenin, olayın veya bir gerçeğin niteliklerinin bilinmesi amacıyla dikkatli ve planlı olarak ele alınıp incelenmesi. Müşahede, güncel, o gün ya da yakın zaman aralığında geçen her şey.
Yani günümüz diyebiliriz arkadaşlar. Güncel. En son haliyle. İçerik, sözlü veya yazılı anlatımda verilmek istenen öz, düşünce, duygu ve imgelerin bütünü. İçgüdü, doğuştan gelen özellik. İçtenlik, yapmacıksız, içten geldiği gibi anlatma. İmbik, damıtmaya yarayan, damıtma işinde kullanılan araç, damıtıcı. Yazar imbikten geçirir ya karşına çıkar arkadaşlar, karşınıza çıkar. Yani bu şekilde. İmge, zihinde tasarlanan ve gerçekleşmesi özlenen şey, düş, hayal, imaj, hülya bir diğer deyişlerle. İnandırıcılık, anlatılanların doğru olduğuna inanılmasının sağlanması. İrdelemek, bir konunun incelenmesi ve eleştirilmesi gereken bütün yönlerini birer birer incelemek, araştırmak, tetkik ve tetebbu etmek, mütalaa etmek. Yani en ince noktasına kadar araştırmak, karıştırmak demek. İroni, söylenen sözün tersini kastederek kişiyle veya olayla alay etme, gülmece. İşlev, görev, fonksiyon. İzlenim, bir durum veya olayın duyular yolu ile insan üzerinde bıraktığı etki, intiba, imaj. İkilem, çatışma, iki durumdan birini seçme zorunluluğu. İma etme, dolaylı, üstü kapalı bir şekilde anlatma. İndirgeme, bir işi daha kolay, kısa ve yalın hale getirme. Daha net, anlaşılır bir biçimde anlatma. İvedi, acele. İlinti, ilgi, ilişki demek. Kalıcılık, dün, bugün ve yarın da değerini korumak. Kelli felli, kılığı, kıyafeti düzgün, olgun ve gösterişli kimse. Kanıksamak, tekrar eden bir olaya alışmak. Kanı, inanç, düşünce ve kanaat. Karakter, bir eserde duygu, tutku ve düşünce yönlerinden ele alınan kimse. Kaygı ne demek? Üzüntü, endişe duyulan düşünce, tasa. Kesit, ayırıcı özellikleriyle belirlenen süreç ya da bölüm de diyebiliriz buna. Kuram, belirli bir konudaki düşüncelerin, görüşlerin bütünü, sistemli bir biçimde düzenlenmiş birçok olayı açıklayan ve bir bilime temel olan kurallar, yasalar bütünü ya da nazariye, buna ek olarak teori de diyebiliriz. Ortaya atılan bir fikir. Kısacası.
Kurgu, uygulamaya geçmeyen, yalnız bilmek ve açıklamak amacını güden düşünce demek. Lirik, çok etkili, coşkun, genellikle kişisel duyguları dile getiren, duygusal yani. Mihenk taşı dediğimizde birinin değerini, ahlakını anlamaya yarayan ölçüt. Metinler arasılık. Bir yazarın başka bir yazarın metninden aldığı parçaları kendi metninin içinde eriterek yeniden yazması. Nükte, ince anlamlı, düşündürücü ve şakalı söz. Espri. Olgu, bir takım olayların dayandığı sebep veya bu sebeplerin yol açtığı sonuç. Vakıa, edebi eserlerde olayı geliştiren davranış, iş. Vaka. Ölçüt, bir yargıya varmak veya değer vermek için başvurulan ilke, kıstas, mıstak, kriter. Özgü, birine veya bir şeye ait olan. Özgünlük ise başkasına benzememe, ayırt edilebilme. Kişisel yani, sadece birine ait, özgün. Özlülük, az sözle çok şey anlatma. Özümsemek, herhangi bir şeyi öz malı durumuna getirmek, benliğine yerleştirmek. Özveri, bir amaç uğruna veya gerçekleştirilmesi istenen herhangi bir şey için kendi çıkarlarından vazgeçme. Bir diğer ifadeyle fedakarlık da diyebiliriz. Payanda, dayanak, polemik, ağız kavgası, sert tartışma. Realite, gerçek, salt, yalnız, tek. Simge ise sembol demek. Sağduyu, doğru, akla uygun yargılar verme yeteneği, aklı selim, hissi selim, salık vermek, öğüt vermek, saptamak, bir şeyi belirgin kılmak, tespit etmek, sav, iddia, savunulan düşünce. Sentez, yalından karmaşık olana, küllüden cüziye, zorunludan olasıya, ilkeden onun uygulanmasına, genel yasadan bireysel duruma, nedenden etkiye, öncülden varılan sonuca giden düşünme biçimi, bireşim, bir diğer adıyla terkip diyebiliriz buna. Sezgi, sezme yeteneği, feraset, açık bir kanıt olmaksızın olmuş veya olacak bir şeyi anlatmak, kestirmek, hissetmek, sezmek yani. Söz dağarcığı, bir dilde kullanılan veya bir kimsenin bildiği, kullandığı sözlerin bütünü, söz varlığı, vokabüler, Kelime hazinesi de diyebiliriz. Süreç, devam eden, zaman, birbirini takip eden olaylar dizisi, süren, ne zaman sona ereceği belli olmaksızın sürüp giden, şematik, bir edebiyat eserinin, bir tasarının planı, biçimi, tek düzelik, tek düze olma durumu, yeknesanlık, biteviyelik, monotonluk yani teklik, tip, hikaye, roman, tiyatro gibi uzun anlatıma dayalı edebi eserlerde kişi kadrosu içinde yer alan ve belli bir düşüncenin, topluluğun zihniyetini ve ideolojinin yani düşüncenin temsilciliğini yüklenen kişi. Tutku, güçlü istek ve eğilimin yöneldiği amaç. Tutum, tutulan yol, davranış. Üslup, sanatçının görüş, duyuş, anlayış ve anlatıştaki özelliği veya bir türün, bir çağın kendine özgü anlatış biçimi, biçem, tarz, stilde diyebiliriz. Virtüöz, herhangi bir müzik aracını büyük ustalıkla çalabilen sanatçı. Yazım, bir dilin kurallarla yazıya geçirilmesi yani imla da diyebiliriz yazım. Peki yazın ne demek? Yazın olay, duygu, düşünce ve hayallerin dil aracılığı ile biçimlendirilmesi sanatı. Yazınsal demek edebi demek. Yeğlemek, diğerlerinden daha üstün görüp bir şeye yönelmek. Yeğ tutmak, tercih etmek. Yeti, bir işi yapabilme gücü. Yetkin, gerekli seviyeye ulaşmış, mükemmel. Yorum, bir ki yazının veya bir sözün anlaşılması güç yönlerini açıklayarak aydınlığa kavuşturma. Tefsir de diyebiliriz. Yadsımak, inkar etmek, yabancı kılmak, yabancı kalmak. Yazınsal yaratı, edebi eser demek. Zanaat ne demek? El ustalığı isteyen işler demek. Yani buna heykeltıraşlık da diyebiliriz, marangozluk da diyebiliriz veya herhangi bir teknolojik aleti yapan birine de zanaat ya da zanaatçı diyebiliriz arkadaşlar. Konumuzun sonuna geldik. Umarım ki sizlere çok faydalı olacaktır arkadaşlar. Eğer buraya kadar dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.